Yukarıdaki boş bırakılan kutuların içerisine toplama ve çıkarma işlemleri hangi sırayla yerleştirirse 4 işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur. Şimdi ben burada 4 tane işlemin sonucunda aynı bulmam gerekiyor. Şimdi birinci benim referansım olsun. Bir birinciye bakayım. Eksi 3 ile 3'ün arasına ben toplamanın işlemini yerleştirdiğim zaman eksi 3 ile 3'ün toplamı arkadaşlar ne olur? 0 olur. İkinciye baktığım zaman şimdi 3 ile 9 var. 3 ile 9'un arasına ben toplama ya da çıkarma işleminden hangisini yerleştirirsem yerleştireyim 0 sonucuna ulaşma şansım yok. O zaman diyorum ki eksi 3 ile 3'ün arasına eksi işaretini yerleştirdiğim zaman çıkarmayı eksi 3 eksi 3 ne yapacak? Eksi 6. Şimdi eksi 6'yı elde edebilmek için 3'üm var elimde, 9'um var. 3 ile 9'u toplasam 12 yapar. 3'ten 9'u çıkardığım zaman eksi 6'ya ulaşmış olurum. O zaman buraya da ne dedim arkadaşlar? Eksi. Eksi 3, eksi 3. 3 oradan borç var. 3 de oradan borç var. Ben bu borçları toplarsam ne yapar? 6 borç yapar. O zaman araya koyacağım işlem artı olacak. Eksi 3, eksi 3 daha eksi 6. 1 ve 7 var. 1 ve 7'yi bak baz aldım. Şimdi 1 ile 7'yi toplasam 8 yapar olmaz. 1'den 7'yi çıkartırsam eksi 6 yapar. Bu işlemde çıkarma işlemi olacak. Eksi 6. O zaman sıram ne olacak? Eksi, eksi, artı, eksi. Aşağıda deniz seviyesinin altı ve üstü gösterilmiştir. Deniz seviyesinin üzerindeki sayılar pozitif olarak adlandırılır. Deniz seviyesinin altındaki sayılar, yani orası referans 0 olarak düşünülürse deniz seviyesinin altı da arkadaşlar negatif olarak ne yapacağım? Sayıları adlandıracağım. Zaten bana verirken de soruda deniz seviyesinin üzerindekiler pozitif, altındakiler negatif olarak verilmiş. Verilmeseydi deniz seviyesinin altını negatif olarak düşünüyorum. Deniz seviyesinin üstünde yazan sayılar pozitif, altında yazan sayılar ise negatiftir diye belirtmişiz yine soruda. Buna göre deniz seviyesinin üstünde yazan sayılar ile altında yazan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi deniz seviyesinin şu üzerinde yazan sayılar var. Gördük mü arkadaşlar? Ben bunların şimdi toplamını bulayım. 3, 8, 11, 2 ve 9. Topladığım zaman 3, 8 daha 11, 11 daha 22, 2 daha 24, 9 daha 33. Şimdi deniz seviyesinin şu altına geçiyorum arkadaşlar. Bak şu alt tarafa bakıyorum. Ne var orada? Eksi 6, eksi 7, eksi 4, eksi 3, eksi 1. Bunların sonucu ne olacak arkadaşlar? Negatif olacak. Negatif olacağı için eksimi yazdım. 6, 7 daha 13.
4 daha 17, 20, bir de burada var 21. Bunların arkadaşlar benden komple toplamını istiyor. Toplamını bulurken 33'ten 21'i aslında çıkarmam gerekiyor. 33'ten 21'i çıkartırsam da 12 cevabına ulaşmış olacağım. Instagram'da paylaşılan bir matematik sorusunun çözümü aşağıda verilmiştir. Hemen hangi Instagram sayfasında paylaşmış olduğuma bakıyorum. Alternatif Matematikçi benim Instagram kanalım. Hepiniz buradan bekliyorum arkadaşlar. Buna göre ekranda çözümü gösterilen soru aşağıdakilerden hangisi olabilir? Soruya bakıyorum. 17 artı eksi 8 demiş. Bir eksi eksi 5 demiş. Eşittir 14. Şimdi bana sormuş olduğu soru 17'ye eksi 8 eklemiş. Daha sonra bak burada bir ekleme var. Şurada. Sonra burada bir çıkarma var. Yani 17'den eksi 8'i topluyorum burada. Elde edilen sonuçtan eksi 5 çıkarıyorum. Sonuç kaç olur diyor. Bak 17'de ile eksi 8'i toplayıp elde edilen sonuçtan eksi 5 çıkarılırsa sonuç kaç olur? Doğru cevabım ne oluyor arkadaşlar? B seçeneği oluyor. Aşağıdaki kutuların içerisine her kutuda farklı bir rakam olacak şekilde 0, 1, 2, 3, 4 rakamları yerleştirilecektir. Buna göre ok yönündeki sayıların toplamı en az kaç olur? Arkadaşlar buradaki en az kaç olur demesindeki mantık ne? Hocam ben sonuçta 0, 1, 2, 3, 4'ü yerleştireceğim. Niye en az olsun? Hepsinde aynı çıkmaz mı diye bir düşüncemiz olabilir. Arkadaşlar ok yönüne baktığım zaman bak. Bak bu ok yönü burası. Bu ok yönü de burası. Her iki ok yönünde de bak şurayı gördün mü? Bak şunu, şu kareyi. Bak bak. Bu kare arkadaşlar iki kere sayılıyor. Hem buradaki ok yönünde hem buradaki ok yönünde ben o kareyi iki kere sayıyorum. İki kere saydığım için de sonucun en az olması için ben o kareye mümkün olduğu kadar küçük sayı kullanacağım. Oraya verebileceğim en küçük sayıyı vereceğim ki arkadaşlar mümkün olduğu kadar en az toplam ulaşayım. Bak buraya verebileceğim en küçük sayı 0. Bundan sonra hangi sayıları hangi sırayla yazacağının bir önemi kalmadı. Çünkü ben en küçüğünü iki kere saydığım için yerleştirdim. Buraya 1 yazayım. Buraya 2 yazayım. Seni kırmayayım, buraya 3. Buraya da 4 yazayım arkadaşlar. Şu ok yönüne baktığın zaman şu ok yönünde 1, 0, 2 var. Kaç yaptı arkadaşlar? 3. Şu şekildeki ok yönüne baktığın zaman 3, 0 ve 4 var. Bak 0 gördün mü? 2 kere yazdım. Burada kaç yaptı arkadaşlar? 7. Bu toplam arkadaşlar en az kaç oluyormuş? 10 oluyormuş. Doğru cevabım A. Aşağıdaki dairelerin içerisine yazılan sayıların toplamı bağlı oldukları üçgenin içine yazılacaktır.
Buna göre B artı C eksi A işleminin sonucu kaçtır? Bak bana burada bir işlemin sonucunu soruyor. B artı C eksi A. Şimdi A bağlı oldukları daireler 7, eksi 8 ve 12. Şurada 7 ile arkadaşlar 12'yi topladığım zaman 19, 19'dan bu 8'i çıkarttığım zaman 11. A'yı buldum 11. Şimdi şu B'nin, C'nin ve 5'in toplamı da şu B'nin, C'nin ve 5'in toplamı da 22'yi verecek. Ben B artı C, şurada da soruda bak bana B artı C'yi zaten soruyor. B artı C 5 eklediğim zaman 22. O zaman ben 22'den 5'i çıkartırsam B artı C'nin arkadaşlar 17 olduğunu ne yaparım? Bulurum. Şimdi benden istediği B artı C eksi A işlemin sonucu değil mi? Buradan B artı C'yi 17 buldun. Buradan da 11'i buldun. Çıkarttığın zaman kaç kaldı? 6 kalmış oldu. Bir ilkokul öğretmeni okuma etkinliğinde kullandığı kibrit çöplerinden hazırladığı alfabenin bazı harfleri için kullanılan kibrit çöpleri ve kibrit çöplerinin sayıları aşağıda verilmiştir. Şimdi elat diye bir kelime var. E harfi için 4 kibrit çöpü. L harfi için 2 tane bak. E için arkadaşlar 4 kibrit çöpü. L için 2 kibrit çöpü. A için 3 kibrit çöpü. T için 2 tane kibrit çöpü kullanılmış. Buna göre bu kibrit çöpleri kullanılarak yazılan talet kelimesindeki kibrit çöpü sayısı lale kelimesindeki kibrit çöpü sayısından kaç fazladır diyor. Talat. Burada da lale diyor. Şimdi Talat için T için kaç tane arkadaşlar? 2. A için 3. L için 2. A için 3. T için 2. Bunları böyle topladığım zaman kaç tane kibrit çöpü gerekiyor? 2, 3 daha 5, 7, 10, 12 tane. Talat için 12 tane. Lale'ye bakıyorum. L için 2, A için 3, L için 2, E için 4. Bunları da arkadaşlar topladığım zaman 2, 3 daha 5, 2 daha 7, 11 tane de lale için kibrit çöpü gerekliymiş bana. O zaman kaç fazladır diyor. 12'den 11'i çıkardığım zaman da bir cevabına ulaşmış olacağım. Aşağıdaki şekilde köşelerindeki dairelerde sayıların yazılı olduğu üçgenler verilmiştir. Bu düzenekte her üçgenin köşelerinde bulunan dairelerde yazılı olan sayıların toplamı birbirine eşitmiş. Buna göre K artı L eksi M toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada bir üçgen burada var. Bir üçgen burada 2. Bir üçgen burada 3. Bir tane de burada var 4. Şimdi birinci üçgen için arkadaşlar hangileri var? K, 3, 4. İkinci üçgen için 3, 4, 5. Üçüncü üçgen için 3, 5, L. Dördüncü üçgen için etrafına baktın. 4, 5 ve M. Bunların etrafındaki sayıların bu toplamları hepsi birbirine neymiş? Eşitmiş. Hepsi birbirine eşitse tüm sayıların belli olduğu ikinci üçgeni gördük mü? İkinci üçgende toplam kaç yapıyor arkadaşlar? 12. O zaman diğer hepsinde de toplamın 12 olması gerekiyor. Geldim birinciye. 3, 4 daha 7. 12 olması için K'nin kaç olması gerekiyor? 5. Geldim buraya. 3, 5 ve L var. 3 ile 5'i topladım. 8. 12 olması için L'nin kaç olması gerekir diye soruyorum kendime. 8'e kaç eklersem 12 yapar. Hadi o zaman 12'den 8'i çıkartayım. 4. L'm kaçmış arkadaşlar? 4. Yapıştırdım. Geldim dördüncüye. 4 ile 5'i topladım. 9. 9'un üzerine hangi sayı eklersem 12'yi elde edeceğim? Evet. 3'ü. Hepsini buldum mu? Benden istedik K, L'ni topla, M'yi çıkart. K'yi kaç buldum abi? 5. L kaç? 4. M kaç? 3. 5, 4 daha 9. 3 çıktı 6. Geldim burada 6. Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 rakamları her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde 3 işlemin sonucu da aynı A sayısına eşit olmaktadır. Buna göre A sayısı kaç demiş? Ya burada hepsinde toplam var mı? Var. Bak sayılara bak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 mı? Arada çıkarma işlemi var mı? Yok. Hepsinde bir toplam var. Bak şurada gördüğün gibi. Tamam. Arkadaşlar bu toplamlar var ya, 6 tane sayı seçiyorum ve 6 tane sayıdan ikişer ikişer gruplandığında toplamları aynı olacak. O zaman ne yaparım biliyor musun? Bir tane küçük, bir tane büyük. En küçükle en büyüğü alsam. Biri şuraya, 6'yı şuraya yazsam. Kaç yapar abi? 7. Bak 1 ile 6'yı aldım. Şimdi kalanlardan en küçüğüyle en büyüğünü alayım. 2 buraya, 5 buraya. Ne yaptı? 7. Bu iki kardeşim kaldı arda arda. Birisi 3 küçük olan, diğeri 4. Ne yaptı burası? 7. O zaman A sayısı kaçmış arkadaşlar? 7.